Beraber Ronaldo başkan seçimi oynayacağız. Bakın, Ronaldo Türkiye Parti Genel Merkezi. Ronaldo <laughs> arkadaşlar, <laughs> Ronaldo'yu yapmaya çalıştım. Gidemiyorum ama o nasıl olmuş Ronaldo? Ronaldo'yu yapmaya çalıştım bizzat. Burada kamera şey var. Bunları ben ayarladım bu arada. Burada başkan yardımcımız var. Burada ama bu iyi dövüşçü arkadaşlar, başkan yardımcısı. Burada da ise sekreterimiz var. İşte. Konunun teklifinde 2 gün daha bir şey diyor. Ne yapabiliriz? Dıştan tam uzaktan böyle görünüyor. Ne oldu? Ronaldo Türkiye Partisi. İttifak mı? İttifaka gidelim. Yine ittifak bir ittifak katılma teklifi yap. Cumhuriyet İttifakı. Yeni kuralım bari. Arkadaşlar AK Parti yapalım mı? Adalet ve Kalkınma Partisi. CHP de varmış. Arkadaşlar ben de çocuğum ama yine de yani AK Parti seviyorum. Çocuğum ama yine de olsun. Devam diyeceğim. Tamam. Ne oldu ki? Neyse arkadaşlar biz buraya gidelim. Ne yapalım? Haritaya mı gitsek? Yok. Ne yapsak? Aday ne ki ya? Boşver. Şuna bir gidelim. Arkadaşlar ben bunu hazırlamıştım. Buradan devam. CHP. CHP kurt. Şu kalkanları böyle yapacağız arkadaşlar. Susturacağız. Git bakayım. Arkadaşlar sen kızdın ne anlarsın, bu oyunu neden yükledin, ne alaka falan dersiniz izlerseniz. Alaka işte, canım istedi. Benim tabletim değil mi? İstediğimi yüklerim. Ana, susturamadım şunu. Kabul edilmiş. Boş geç. Okumuyorum arkadaşlar bu arada. Ha, yine reklam girdi. Arkadaşlar bunu beraber izleyelim hadi. İkide bir de bu reklam çıkıyor. Sinir oldum. İnternette de kapatamıyor. Görüyorsun şurada internet var. Arkadaşlar bu arada ben bu şeyi Mobizen'den yaptım. Görüyorsunuz Boralo ile Katerina ablanın skinini koydum oraya. Ne yapalım? Konu teklifine bir gün kalmış.
Televizyon çıkalım. Televizyon çık. Bir kere çık diyelim TV'ye. Televizyon, TV televizyon demek. Özel yayını. Arkadaşlar bunları düşürmemeye çalışacağız da anlamadım. Ama şu sandalyede oturanlar var ya, şu işte bak bu gelmeyecek. Bu gelmeyecek işte. Bunu da basınca ne olacaksa. Ben bunlar asker şey demediği sürece ben hiçbir şey olmaz. Humu Ronaldo konuş lan Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo hiç benzemeyebilir. Ben yine de Ronaldo'yu tanıdığım kadar Ronaldo'nun şeklini yapmaya çalıştım. Dalga geçmeyin sonra yani. Ben bu oyunda nasıl Ronaldo yani oyunda Ronaldo aslında biliyor musunuz ben Recep Tayyip Erdoğan yapacaktım. Sonra da ona göre saç bulamadım. Saç da Ronaldo'ya benzeyen saçına benzeyen bir saç varmış. Dedim bari Ronaldo olsun. Ronaldo'ya benzeyebilir, benzemeyebilir size göre ama ben benzetiyorum. Baberci ne ayaksa. Arkadaşlar bekleyeceğiz. Az kaldı süre. Bekleyin, çok az kaldı. Can sıkılıyor olabilir. Az kaldı bir arkadaşlar. Kazandık be. Düşmedi hiç bile. Bir tane olunca kolay ama 3-4 tane olunca. Bak, bu niye beğenmez şeydi? Hemen devam et gitsin arkadaşlar. Bu sefer sondu. Arkadaşlar hangisine basacağım da bilmiyorum. Mobizen'i kullananlar öğretsin bana be. Mobizen'den yaptım bunu sırf bunun için. Alışacağız arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar ayağıma bileklik taktım. Hani ayak bileklikleri olur ya, acıtıyor ya. Ne derler ona? Bir şey diyorlar, ayağına bileklik takarsın ya. Adını unuttum, acıtıyor be. Şu şurada bir dursun. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Ronaldo Türkiye Parti'de. Parti yazdım. Partiyi ben kendim koydum arkadaşlar. <laughs> Konunun teklifini bir iş yapalım. Gidelim. Görüyorsunuz ben Türk olduğum için Türk bayrağı yaptım. Bayrağımızda ay var. Hani ay yıldızı ya bizim de bayrağımız. Ben de ay koydum. Konunun teklifi bu olacak.
Arkadaşlar çok kolay. Dikkatli olmasın, okumayacağım. Hadi okuyalım. Şaka yaptım, okumayacağım. Şuna basacağız, basacağız. Basacağız, oradan gelenler oluyor. Onlara vuracağız ve onu şey yapacağız. Çok kolay. Bu iki elimle buraya basıyorum. İlk parmağımla yapıyorum bu arada, çok hızlı olsun diye. Allah git. Ne oldu? Başardın, sırrını mutlu olacaklar. Tamam. Ben Elazığ, İstanbul bir şey diyor. Ya arkadaşlar reklam çıktı. Ama arkadaşlar ne oluyor? Şaka şaka. Orayı keselim. Çok özür dilerim. Bir tek tek diledim tek tek. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Emin yine eminim. Ve Kalkınma Partisi yaptığı anket basını sızdı. Bu habere güvenmeyeceğim. Ne yapalım arkadaşlar? Gün seçip başka başkan mı yapsak? Hakkari ilinde sel oldu. İlk bildirimlere göre can kaybı bulunmuyor. Ancak bazı vatandaşlar maddi zarara uğradı. İline yardım gönder. Geçmiş olsun acı. Hayır, iline yardım göndereceğim de paramız yok ki. Para yok arkadaşlar. Paramız eksi de eksi de. Çok geçmiş olsun. Benim para ihtiyacım var. Mor. Aa, Türkçü Parti olsaydık keşke. Adalet ve Kalkınma Partisi olsun. Milliyetçi Hareket Partisi. Bozkurt. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve şunu sorabilirsiniz. Sen kızsın, sen kadınsın. Arkadaşlar kadın ha kız ha kadın ne olacak? Sen kadınsın, neden erkek seçtin dersiniz, neden Ronaldo'yu yaptın dersiniz. Canım istedi çünkü ben zaten Ronaldo'cuyum ve Ronaldo'yu sevdiğim için yaptım. Bu da neden böyle yaptıysa 2 dakika lavaboya gittim.
Arkadaşlar İlahe var. Bir tane kanal var öyle. Ad vermeyeceğim. Diğer kanalın adını vermeyeceğim. Bir tane kanal var. Onun o kanalın sahibine aşık. O da çocuk tabi. Azeri. Ben bir şey yapmıyorum. Alt tarafa gittim. Onun editini yaptım. Geri sil dedi onun arkadaşı da. Sildim. Hala kız bana kızıyor. Halen kızıyor. Sinirim bozuk zaten. Ne varsa ya alt tarafı yaptım. Sildim, hala kızıyor bana mal mal. Mal demeyeyim, özür dilerim, mal demeyeyim ama neden? Kaplumbağa deden. Hala kız bana kızıyor ya. Arkadaşlar neyse, bu videomuzu da ben burada bitireceğim. Ronaldo Türkiye Partisi ne şey olun. Yolun size alayım yardımcı olarak bakın. Burada yardımcım var. Kral diyalog ne? Başkanım gelirlerimiz eksiye düştü. Acilen çözüm bulmalıyız. Ne önerirsin? Arkadaşlar neyse ben burada bitiriyorum. Direkt şöyle yap git. Geri. Hadi arkadaşlar bay bay. Görüşürüz diğer videomuzda. Bye. Arkadaşlar bu arada her gün 17.20'de videomuz gelecek. Sakın yani short videosu onları izlemeyi de unutmayın. Bay bay.